Karenin içerisine koyuyoruz. Sen bir kare oldun ve yıldız oldu. Yıldız bebe çok komik. Tabii ki daire, yuvarlak daire, maymuş maymuş. Saklambaç oyunumuz başlıyor. Kim ebe olacak? Aa, Zulu olsun. Aa, niye ben oluyorum ebe ya? Uf, tamam sayıyorum. Aa, abiş ben de geleceğim. Uf, gürültü yapma bebe, yakalanacağız. Pepee oyun hamuru seti açıyoruz. Ah, Pepe'nin silindir oyun hamurları da var. Hadi açalım. Ah, Pepe'nin silindir oyun hamur seti. Bakalım içerisinde neler var. Aa, bir sürü şey çıkacak. Kule gibi oldu. Yeşil, kırmızı, mavi ve sarı oyun hamurları. Ah, burada da kalıplarımız var. Ah, ama ben bu şekillerin isimlerini bilmiyorum. Şimdi sana öğreteceğim Pepee. Sarı rengimizi çıkartalım. Ve burada şekillendiricimizle oklavayla şekillendirelim. Şimdi de ilk kalıbımızı bastıralım. Bu bir kare. İşte kare oyun hamurumuzu çıkartıyoruz. Şekilleri öğrenmek çok kolay olacak. Şimdi de mavi rengimizi alalım. Şimdi tekrar mavi hamurumuzu böyle yaptık. Şimdi kalıbımızı bastırıyoruz. Aa, bu şeklin adını biliyor musun Pepee? Hayır. Bu bir yıldız. Birazdan daha iyi öğreneceksin. Şimdi yeşil rengimize bir kalıp seçeceğiz. Önce oklavamızla birazcık hamurumuzu eziyoruz. Şimdi de kalıbımızı bastıralım. Ah, bu yuvarlak. Tam bir daireye benziyor. Çok güzel oluyor. Şimdi sana şekilleri öğreteceğim Pepeciğim. Bakın buradaki senin kafanı alıyoruz ve karenin içerisine koyuyoruz. Sen bir kare oldun. Şekli öğrenmek de işte bu kadar kolay. Ah, gerçekten de şimdi aklımda daha güzel kalacak kare Pepee. Bakalım Pepee hangi şekil olacak? Aa, pardon, bebeğimiz de yıldız oldu. Yıldız bebe çok komik. Şimdi de diğer şeklimiz bakalım hangisi? Tabii ki daire, yuvarlak daire, maymuş maymuş. Peki diğer şeklimizin ismi ne? Hah, ona da Şila diyelim. Şila, işte Şila bir kalp oldu. Ah, Zulu'ya şekil kalmadı. Ne yapalım? Zulu'yu da yine de alalım. O maymuşun en yakın arkadaşı olduğu için dairenin üstüne onun da resmini koyalım. İkisi de bir daire. Ama birazcık şöyle bunu da bu tarafa çevirelim. Bir tarafı Zulu, bir tarafı maymuş. Çift taraflı oldu. Bu çok güzel. Pepee çiftlik oyun hamuru setimizin içerisinden de işte buradaki oyun hamurlarımız çıktı. Ve bakalım başka içerisinden ne çıkmış.
Ah, ben bu resmin ne olduğunu biliyorum. Bu Pepe'nin çiftlik evi galiba, öyle değil mi? Birazdan evcilik oynatacağız. Başka ne çıkmış? Ah, maymuşu nasıl yapacağımıza dair bir kitapçık. Burada bebeği de nasıl yapacağımızı yazıyor. Ve Pepe Şila'yı da. Çok güzel. Eğitici bir oyun hamuru. Hadi şimdi evciliğimize başlayalım. Saklambaç oyunumuz başlıyor. Kim ebe olacak? Aa, Zulu olsun. Aa, niye ben oluyorum ebe ya? Uf, tamam sayıyorum. Bir, iki, üç. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Ah, nereye saklanacağız? Ben buldum. İşte mavi oyun hamuru arkasına saklanırım. Aa, abiş ben de geleceğim. Uf, gürültü yapma bebe, yakalanacağız. Uf maymuş, biz kaldık. Biz de şuraya saklanalım. Bizi burada asla Zulu bulamaz. Hemen ebeleriz. Yam yam yam. Saklandıysanız şimdi sizi arayacağım. Çocuklar nereye gitti bunlar ya? Neredeler acaba? <gasps> Aa, koş maymuş koş, ebeleyelim. Sobe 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 sobe. Sobeledik. Ya niye sobelediniz ya? Ben de gider bebeği bulurum. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Öksürme şimdi, bizi yakalatacaksın. Ha, oradan bir öksürük sesi geldi. Aa bebe, Pepe gördüm sizi. Şimdi sizi sobeleyeceğim. Sobe sobe, yakalandınız. Ya of, yakalandık abiş ya. Ben de ebe olmak istemiyorum. Ama hep senin yüzünden. Neden öksürüyorsun? Yerimiz belli oldu. Ben bu oyundan çok sıkıldım. Hadi şekil bilmece oynayalım. Tamam. Şimdi söylüyorum. Yıldız kimse öne çıksın. Yıldız nerede? Yıldız ben miydim? Bakayım. Evet, ben ben yıldızım ben. Aferin bebeciğim. Şimdi de kalp çıksın. Kalp kimdi? İşte burada. Kalp benim, kalp benim. Aferin. Şimdi de silindir ortaya çıksın. Aa, silindir benim. Hayır, benim silindir. E silindir kim? İkiniz de yuvarlak silindirsiniz. <laughs> Çok komik. Ve ben de kareyim. Şekilleri öğrenmek işte bu kadar kolay.